Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif. Bugün sizlerle bir gün pembe günü çekeceğim. Ee, oje süreceğiz pembe, markete gideceğiz. Şimdilik izlediğiniz zaman göreceksiniz. Bunu aldım. Diğerlerini de sonra alacağım. Ben de eti puf aldım. Böyle kendime bir süt aldım. Pembe şeyimiz devam ediyor. Şimdi de yolumuz yine. Arkadaşlar bizi BİM'e almıyorlar. Ee, yirmi yaş altı giremediği için bir annem bizi alacak bizi. Ee, şimdi size göstereceğim birazdan. Ben şimdi eve gittiğimizde açacağım. Ben pembe günüme odamdan başlıyorum. Pembe yatağım, pembe perdem pembe ve avizem pembe. Şimdi yemeğe. Arkadaşlar şimdi ilk önce sütümü deneyeceğim. Çok yardımcı. Arkadaşlar e, sütümüzün e, tadı güzeldi. Şimdi eti pufumu yiyeceğim. Birazdan çileği de, çilek sütümüze devam edeceğim. Şimdi yine elimi kırpayım. Çok güzeldi. Şimdi de bunu deniyoruz. Çok kremmiş. Ben bunu eskiden yemiştim. Çok güzel. Üç pembe.
Arkadaşlar kadife tatlısı, tatlımı ve makarnamı, pembe makarnamı akşam yiyeceğim. Şimdi bu sakızımızı deneyeceğiz. Bir bon deniyorum. Açıyorum. Çok güzel. Ben bunu çok seviyorum. Harika bir tadı var. Arkadaşlar şimdi de gıda e, makarnalarımızı yapıyoruz. Suyu da burada, birazdan yiyeceğiz. Arkadaşlar suyumuz kaynadı. Şimdi makarnalarımızı koyuyoruz. Birincisini koyduk. Şurada da kalmış. Hepsini koyduk. Birazcık karıştıralım. Şimdi olmasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi de makarnamızı koyuyoruz. Oldu. Şimdi birazdan da tavuğumuzu koyacağız. Arkadaşlar bu da tavuğumuz. Arkadaşlar bu da tatlımız. Şimdi yiyorum. İlk defa tadına bakıyorum. Çok güzel. Arkadaşlar şimdi bunun hepsini yiyip geliyorum. Arkadaşlar e, ben tatlımı bitirdim. Sizin istediğiniz gibi bir günlüğüne pembe videosu çektim. Bunun daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.